Aynı anda pek çok hastalıkla mücadele eden adamın tek isteği motosiklet alarak hurdacılık yapmaktı. Yakınlarının desteğiyle parayı tamamladı ama iddiasına göre dolandırıcılar tüm birikimini alıp sırra kadem bastı.
Motordan abi. Hurda toplayacağım, satış yapacağım, ekmek parası kazanmam lazım. Allah için bana bir yardım edin ya. Ben dayanamıyorum artık.
Üzgün, hasta, perişandı. Evine ekmek götürebilme hayali vicdansızlar çetesine takıldı.
Namusuma, şerefime dedi göndereceğim abi dedi. Böyle mi söz veriyor namusuna, şerefine?
Talihsiz hurdacı kelepir motosiklet bulduğunu zannederken tüm birikimini kaptırdı.
Ben akciğer kanseriyim. KOAH hastalığım var, astımım var, kalp rahatsızlığım var. Ya benim paramı nasıl yiyecek bu? Yazık günah değil mi bana?
Mustafa Demircioğlu hurda toplayıp evini geçindirebilmek için kendine bir motosiklet almaya karar verdi. Çok bilinen bir internet sitesinden ilanlara baktı ve tam da istediği gibi bir motosikleti buldu. Hemen ilanın sahibini aradı ve 27 bin lirada anlaştı.
Olan bir param vardı. Allah için herkes Allah razı olsun yardım etti. O verdi bana, o verdi yardım. Biri verdi 5 lira, biri verdi 10 lira. Yığdım yemedim Ramazan aman dedim. Nurgül köşede dursun dedim.
Önce 4750 liralık kaporayı yatırdı ancak bir süre sonra dolandırıcılar onu tekrar aradı ve paranın tamamını yatırması gerektiğini söyledi. O da güvendi ve kendi elleriyle parasının hepsini dolandırıcılara gönderdi.
İstanbul'damış yeri aradım abi dedi bizim dedi fabrika yandı kapandı üretmiyor artık dedi. Geçmiş olsun dedi abi dedi seni dolandırmışlar dedi. Aradım ulaşılmadı beni engellemiş.
Şimdi tek umudu o dolandırıcıların bulunması.
Bunları yakalayın cezasını çok verin.